Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber UEFA Avrupa Ligi geldi. Ligi dedim. Etkinliği geldi. 15 gün etkinlik. 15 gün, 14 gün böyle bir şey. İşte etkinliği de 21 Ocak'ta gelecek. Burada ne var? Bunu boş ver. Şimdi direkt oyuna <clears throat> geçiş yaptım. Tabii ki de. Tam onda. Bu videoda intro var. İkinci video yani bu videodan önce bir tane video attım. Onda da intro var. Bunda da intro var. Introları beğendiyseniz yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir beğeni, bir de abone olursanız çok sevinirim. Ha, zil <laughs> konuşamadım. Zil butonunu açarsanız çok sevinirim. Yani videoların size gelmesini istiyorsanız tabi. Şimdi burada tam tamına 6 tane, 2 tane beceri. Bundan UEFA Avrupa Ligi puanı alıyoruz 10 tane. Buradan UEFA Avrupa puanlarından alacağız. Bunun hepsini yaparsak, yani o beceri yaparsak işte burada 50 tane şey veriyor. Bize de her gün 50 tane şey veriyor. UEFA Avrupa fişi veriyor 50 tane her gün. 10 tane normal derece, bir tane de yani o 50 tane gol atarsak Division Rivals'ta bir tane 80'lik oyuncu bu yıldız bileti için, yıldız bileti alanlar için. Burada kadro görevi nadir normal veriyor işte. Burada Fernando Torres, ondan sonra 1000 UEFA Avrupa Ligi, UEFA Avrupa fişi mi ne diyorlar işte, ondan 1500 tane kasacağız. 2000 tane daha kasarsak nadir derece veriyor. 10.000 tane kasarsak, 4 tane 96 oyuncu alırsak bu Fernando Torres'i alabiliyoruz ama imkansız. Yani ya böyle etkinlik böyle. Alabileceğimiz oyunculardan birisi Cengiz Ünder. Ben sol kanat diye biliyordum. Sol orta saymış. Yani çok yazık oldu. Ben sol orta saha diye biliyordum. Ay, sol orta saha demişim. Sağ kanat diye biliyordum. Sağ kanat ya da santrafor. Sol orta saha getirmiş Konami. Konami, Allah senin cezanı vermeye. Harbiden yani. Sol orta saha nedir arkadaşım?
Burada da Zanetti var. Buradan 100 puan harcarsak takas fişi puanı harcarsak 100 tane buradan 25 veriyor işte. Burada da aynısı 3000 harcarsak Zanetti veriyor. İşte burada da takas şeylerinden şey yapıyor. 94'lük falan. Arkadaşlar burada da 88 gen MO 200 beceri. Yani çok güzel şeyler veriyor. Zaten burayı bir 5-6 10 günde alırsınız zaten bu 94'lük kaleci. Ama şimdi alamazsınız. 47 saat varmış. Onu bilmiyordum bak. Onu görmedim. Şimdi ne yapacağım? Ben şu an videoyu duraklatıyorum. Yani burada durduruyorum. Bu maçların hepsini yaptıktan sonra geliyorum. Arkadaşlar bütün maçları o yani 10 tane 10 kere oynadım. Takas fişini aldım. Oha! O 20 kere burayı bitirirsen bunu alabiliyormuşuz. O zaten o mahsul dedim. Yani burayı oynadım. Burası sınırsız. Ama enerji şey yapmanız lazım burada. Buradan sınırsız enerji satmıyor tabii ki de. Bu arada 51 abone olduk. Öbür videoda söylemiştim. 100 abone olursak çok güzel bir video fikrim var. 100 aboneye özel. Çok iyi planlarım var. Yani Instagram'dan takip etmediyseniz takip edebilirsiniz. Videoda çıkar. Montajcı arkadaş çıkartır oraya. Ben niye pazara geldim? Bir şey satacak mıydım? Satmayacaktım herhalde. Bu 200k ediyor. Kaleci kaç lira ediyor acaba? Bakalım 20 coins. 47. İyi iyi. Yani şimdi arkadaşlar UEFA Avrupa Ligi ya çok saçma oluyor. UEFA Avrupa Kupası işte neyse cacık öyle bir şey. Buradan benim alacağım oyuncu belli zaten. Cengiz Ünder. Arkadaşlar Cengiz Ünder'i alacağım. Ama neyse bu cacık adı. Şu arkadaşı alacağım sağ kanata. Yani 113 hızı var. Şut gücü iyi.
Falsosu da iyi. Yani güzel bir arkadaş. Ya Cengiz Ünder ya da bu arkadaş sağdaki. İşte neyse. Bu Vertonghen başka bir lige gitmiş. Onu alacaktım aslında. Premier Lig'de olsaydı. Öyle işte. <clears throat> Bu arada iki maç yapacağız. Öbür videoda, hani öbür videoyu izlemediyseniz bu akşam, bu akşam değil. Bir iki saat önce attım. Bunu da montajda arkadaş montajda konuşamadım. Montajlayınca şey yapacağım. Atacak o da. Montajlayacak arkadaş. Niye güldüm? <laughs> Biraz komik oldu. Buradan da 100 fişimizi alıyoruz. Kaç oldu? 200 herhalde. 200 oldu herhalde. Aynen 200 oldu. Bir tane adam alabiliyor mu herhalde? Öyle bir şey. Buradan da 50 veriyoruz. Oğlum bitirdik lan. Hemen bitirdik bak. 50. Cengiz Ünder'e geldik. <laughs> Burada 75. Burada da 75. 100. Bir tane 81'lik oyuncu veriyor. Burada da 60 beceri. Burada da 500'e. Yani bu yazıklar olsun. 200 filan der insan bir. Yani 500 jetona 500 şey. Buraya da yani ya bunu alacağım ya Cengiz Ünder'i. Ama sağ kanat yapsalardı kesin alırdım. Yani parayı basar alırdım. Öyle diyorum. Burada şey veriyor mu acaba? Satın alabiliyoruz mu? Ha, buradaymış. Kaç lira veriyoruz? Oo, baya pahalı. Baya pahalı. Takasa geliyoruz. Şimdi bu arada kaç dakika olmuş? 8 dakika falan olmuş video. 200'e bunu alabiliyoruz bu arkadaşı. 600 yaparsak bunu alabiliyoruz. Ama şimdi şu 88'lik oyuncunun fiyatına bakıp geliyorum. Arkadaşlar bir buçuğa gidiyor. 1.300'e falan. Direkt koyarsam 1.200'e falan direkt satılır diye düşünüyorum. Hemen koyuyorum ve maça geçiyoruz. Ve arkadaşlar adamı alamadık. Çünkü ben hepsini alıyoruz diye biliyordum. Hepsini alamıyormuşuz. Yine zarardayız. Şuraya yazsam daha kârda olurduk. En azından 150 coins gelir. Şimdi maça geçelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar adam yüzgen. Arkadaşlar takımımız aynı neredeyse. Adam yüzgen, ben yüzgen. Kim yenecek acaba? Kim yenecek acaba? Alexander Arnold. Arnold'u geçer miyiz? Vur. Ağzını yüzünü var ya.
Attı pasını. Hadi oğlum. Hayır. Hayır. Yapıştır. Aferin koçum beni. Adam lan. Hadi oğlum. Vur. Harika ya. Muhteşem ya. Harry Kane. Harry Kane. Ağzını yüzünü. Adamın dibisin oğlum. Satacak mı sen? Hadi neyse. Şimdilik değil. 4-3. Hadi vur. Ağzını yüzünü. Lan satacağım dedim. Hemen yan çeviriyor ya. David Beckham. Beckham. 5 etti. Çok güzel. Şuraya at. At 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 at. Adam altı attı, hadi koş koş koş. Mahrez. Mahrez. Ya salak mısın kardeşim? Rulet yapıyorum, niye gitmiyorsun? Hadi Calvert-Lewin. Calvert. Adamsın. Adamsın adam. Adamın has köküsün, adamın dibisin. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yardır. Atarım. Ağzını. Hayır. Hayır. Nasıl yenildik bu adama? Acaba nasıl yenildik? Öf. Nasıl yenildik acaba bu adama? Ama güzel maçtı. Çekişmeliydi. Arkadaşlar abone olup like yapmayı unutmayınız. Bir dahaki videoya kadar hepinize bay bay.